Yarim yarim çok mu sevdin yarim yarim. Ananı babanı sikeyim ya.
Gel taşı kafana koydum da.
Lan siktirin gidin orospu çocukları.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Bence iyi.
Orospu çocukların saldırısı altındayım kanka. Cüceler her şeyi kırdı.
Ne?
Yok be, çok çok bir şey kırmadı. Vazo gitmiş bir tek.
Lan si vazo gitti amına koyayım. Nasıl hiçbir şey kırmadı?
Vazo nerede?
Vazo dokuz K ediyordu zaten.
Oğlum yine on üç bin paramız var yine. Gayet iyi bence. Ben şu yatağın tepesini araştırayım.
Hı, para.
Niye eğiliyorsunuz kanka?
Kanka kafa şeye bir anda çarpma dedi.
Kanka yatağın altında falan da olabilir mi?
Aha en sevdiğim şey.
Viski var. Viski ve kurbağa.
Ne?
Bekle, dikkat et. Dikkat et.
Kurbağa niye bu kadar pahalı lan? bin yedi yüz.
Oha.
Ne? Kurbağa oğlum
Kurban baba dokuz etmiyor muydu?
Geliyor bu arada, geliyor.
zam gelmiş la.
Geliyor, geliyor, geliyor. Hayatını kurtardım Kerem, ölüyordun az daha.
dokuz var mı?
Öyle olduğunu zannettim.
Geliyor, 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 saklansın. Arabayı görmesin de.
Gördü bile, sıçtık. Ananın amı.
Kanka res atalım ya. Ölün ölün beyler.
Senin ben gelmişini geçmişini sikeyim birader.
Harbi kanka. Arabayı görmesin dedim.
Öldür artık.
Gitti. Ö, vur artık bana.
Öldür artık.
Kanka bu ne? Ona koyayım iki K bir K para kaldı ya.
Kanka harbi ya.
Ananı doğranı sikeyim senin ya.
Kitap kaldı. Kitap. Aptal yaratık.
Öldür lan artık. Öldür. Kanka herif bana vurmadı ki. Tekme attı.
Şşş. Allah'ın belası ya.
<laughs>
Hayır.
Mal Kerem ya.
Ez.
Ben daha bir şey demiyorum.
Kim ne dedi lan sana, bir şey demedim ben. Sesim gitmiştir az önce.
Ne zaman?
Kerem'in şeyini Ke Kerem'in şeyini çok güzel savurdum dedim sadece.
Kanka bin beş yüz çarpma.
üç bin üç yüz mü?
Balyozunu.
Oha bu ne? Ananı sikeyim beyler, gelsenize.
Hmm.
Oha kanka ben bunu biliyorum. Bu çok pahalı.
Niye bu kadar? üç bin sekiz yüz on hiç pahalı değil.
Kanka bebek kafası itenmiş bu arada. Kaç para bu? Ka uranyumlu bu. Ekran kararıyor değil mi sizin?
üç bin iki yüz.
Kırılırsa
Yo yo kırı şey az önce ben item attım onun için, hiçbir şey olmuyor.
bir item daha var beyler. Diş gibi. Ay dursana oğlum, item var ama.
Kanka bu arada o bebek kafası bebek kafası yaratık değilmiş bu arada.
Lan bir dur.
Dur kardeşim, şurada itemler var, onları alayım.
Lan ben niye item getiriyorum? Ne getiriyorum ben?
Ay avcı sandım şu şeyi ya, heykeli. İlk levelden avcı gelmez umarım.
Serdar'ın bu haritada avcıyla anısı var.
Onların bak daha iyisi geldi, daha iyisi. Kaç Kerem, arabaya götür, arabaya götür.
Ay Allah'ım belalı. Kerem arabayla kaç Kerem? Arabayla kaç Kerem çabuk.
Ay ananı.
Ay ananı s**eyim, trafik lambasına boşaldım.
Solda girmediğimiz oda var.
Tamam oraya gidelim. Kerem gel getir arabayı. Neyse götürdü.
İtem var. Oo bir sürü item var. Arabaya getirmeniz lazım. Hepsi de tek yiyecek şeyler. Ben almayayım.
Bu arada sesim çok komik. Sen köşeye geç, arkanı dön kanka orada.
Kanka Kerem nereye gitti? Kerem arabayı getir, arabayı.
Arda ben Vent'e
Ne var ki,
Kanka
gidiyorum.
büyük bir şey mi var kanka?
dört tane item var, araba lazım.
Beyler bin dolar Kerem arabayı getir. Al tut şunu. Neyse.
Hayır kanka.
Ya yarım saattir arabayı getir diyorum, mal mısın sen?
Abi bugün cumartesi, mal mısın?
Ne yarım saattir diyorum, daha yeni geldim ben buraya. Kafayı yiyeceğim sanki arabanla meyvesi benim. Sensin.
Kusarım üstüne ha.
Görüyor musun beni?
Heh, çıktı kafamdan.
Görüyor musun beni?
Ananı sikim, gelme.
İttir onu. Ka onu tutup ittirebiliyorsun. Tu- tutup ittirebilirsin. Aga item vereceğim Arda sana.
Patlayacağım kanka.
Kayıtla kayıtla onu.
Tamam ki despawn oldu, despawn oldu.
Yok oldu lan.
Geliyor, kaçın.
Yerine yak bütün fotoğrafları.
Oraya gidiyor. Hayır burada.
Ne taraftan do ne taraftan dojlayabilirim ben?
Kanka şu taraftan, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan.
Kanka geri çık geri.
Anana babana.
Hayır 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 hayır.
Mendili eline, mendili verdim geline. Ben kaçtım, hadi size eyvallah.
Kanka inşallah bir anda şu arabayı çekip de patlatmaz hepsini.
Geliyor geliyor. La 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 la.
Hadi artık.
Hadi artık.
Hadi artık. Hayır. Ezvin. Düşünsene kanka dalga geçiyor. Ha tamam.
Sokamadın Kerem.
Nasıl çokamadım kanka, girdin geri çıktın.
Arda soksana beni kanka. Arda bomba atma içeriye. Geri veririm sana.
Al. Ya adama biz patlamamış bomba veriyoruz, adam bize patlatıp veriyor işte. Zihniyet amına koyayım.
Bir de kanka kaldırıp attığım herif geldi bana vurdu onunla ya. Bana attı o bombayı göz göre göre.
Var mı?
Konuş artık.
Evet.
Kafa atıştık demek ki havada. Havada çarpıştık.
Sen de mi bana kafa attın? Çanakkale'de çarpışan mermiler subayların imtihan Allah dedi Milton korusun aratmadan Allah.
Kanka ben oradan yukarıya çıktım, yukarıda item görünmedi. Dedim mi hala gidiyor değil mi bu? Buldun mu bari item?
Gel gel, item var burada. Değil
üç D
Onu küçük oyun.
üç yüz.
yazıcı değil bu.
Tut.
Oha bir K gitti.
A Arda dedi ve amına koydu. bir nokta yedi K.
Kerem git sana dokunmasın.
Aa!
Dokundu kanka.
Ay.
İyisin değil mi?
Gelme İsmet. Ay ananı.
<laughs> Kanka. Biz birbirimize kusal.
Yapma İsmet.
Ay ay ay.
Ay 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 ay.
Beyler ben bu arabayı getiremiyorum amına koyayım. Kustuğum zaman arabadan para eksiliyor.
Yeri buldun mu Serdar?
Serdar'ın kafasında var mı şu yaratıktan?
Çıkarttır sen ne kafandan.
Serdar beni duyuyor mu?
Kanka. Ben seni duyuyorum.
Serdar'ın arabayı alması lazım. Arabayı taşırken kusuyorum amına koyayım. dört K para gitti.
Hayır. Kanka arabayı götürüyorum ben.
Bekle, itemler var.
Arkada tut onları.
Lan itemler var, itemler var. Nereye gidiyor Boboklar? Serdar ya nerede seksi cima eğiliyor?
Lan cezası şey ya. Kanka iki tane şundan öldürdüm.
Arabaya yaklaşma. Yaklaşma, yaklaşma arabaya.
Kanka tamam. Bombayla iki tane şundan öldürdüm kanka. İkisini de patladı bu gerizekalı. Beş tane varmış bu da. Orbunu patlattı şerif. İki tane kanka üç bin dolarlık orb vardı.
Al.
Bunları getirecek. Bir anda girdi kanka. Bir elimdeydi patladı. Diğerinin de üstüne kustu salak.
Tam daha bir şey yok.
<laughs>
Hadi gidelim.
Biliyor musun? Al önümden çekilin de vurayım sana.
Üstümüze kusma da kanka girerken bir anda.
Ha tamam. Ya bir de hasar vurdu ya.
Ha. Göz var, göz.
Eğer e, bu aşam eğer bu aşamadayken biliyorum. Bu aşamadayken birini öldürürseniz direkt e, arabada spawnlanıyor.
Meğer ben göze kurban oldum galiba.
Yok, kurtaracağım seni, çık.
Amına koyayım. Sik- artık kafama girmeyin ya.
Ya harbiden üç tane.
Kanka üç tane ver.
Ya bırakın artık bizi. Ya dışarı attı arabadan beni.
Zıplaya zıplaya geliyor herif, çok ses yapmayayım diyor.
Ya beyler, Allah'ın belaları var burada.
Aha emzik var şurada. Ne var?
Kanka gelin gelin şunu öldürelim.
Oo.
Bekle bir
Tut.
Burger.
gitme.
Tut bir.
Lan niye tutamıyor?
Öldüm beyler.
Nereye gidiyorsun lan?
Dur.
Ay iki tane. Ay kanka bebekten de atladım arabaya.
Hayır, hayır, hayır. Bayıldı.
Kanka araba nerede?
Ay velet.
Araba şeyde iki do...
Ay.
Ay.
Ay hayvan oğlu hayvan ya.
Nereye gidiyorsun lan? Kanka bir de bebekle komboladılar ya. Kanka dinle artık.
Bebek kafasını getirdin. Ne?
Kanka.
Yaratık değildi mi bebek kafası?
Hayır değil galiba.
Değil kanka.
Çok iyisin kanka.
Ya Allah kahretmesin.
Lan mal.
Ka
Ah ah ah.
Ben sağa attım, Serdar ileri attı.
Brr, brr, brr.
Ay.
Ah.
Gelme.
Ay babanın.
Pardon, patladı bu sefer de. Az önce ben patladım. Allah'tan otuz hasar vuruyorlar. Çok değil ya.
Kanka canım gitmedi de anasını amına uçtum.
on altı yani.
Ay.
Gel. Gel biraz basayım can.
Kanka lan
Lan bana niye basıyorsun?
Ay Arda'ya bastım.
sen kime basıyorsun?
Neyse Arda da Kerem'e bastı onu. <laughs> Hiçbir şey olmaz, canı eksilmiyor.
Kanka şuradaki büyük itemi de alsanız artık.
Üçgen halinde birbirimize takıyoruz.
Büyük alayım mı?
Baba şunu al koy.
Al artık.
Oğlum çık çık bir dur.
Lan çıkın zaten ama masanın üstünde duruyorum.
Alacağım. O kadar hızlı koşamam. Bir tane güç olması lazım. Aynen güç duruyor.
Güç atılmadı da.
O bir de normal silah da var. Kerem sok artık.
Normal silah zaten.
Dur.
Pardon. Yanlışlıkla vurdum.
Ha, pardon kardeşim ya. Kusura bakma.
Mal mısın kanka? Kılıç diye bağırıyorsun amına koyayım.
Orada yaratık var, yaratık var.
Mal mısın kanka?
Yaratık, yaratık götüreceğim.
İnşallah itemlerin içinden geçmez.
Kanka amına koydun her şeyin. on iki k para vardı. Ördek de var. Ördek de ölürse öldürek mi?
Ördeği, ördeği ver bana. Nerede ördek? Sende mi?
Kanka
Sende zaten.
Bende.
sende sende o. Sende. Bam!
Dur çık. Bırak bırak. Öldü. Kaç gücüm lan? Aa altı güçmüşüm lan ben. Çoğu şey kaldırabiliyorum çok iyi.
Ay baban. Serdar bekle, sokma kanka.
Tamam sokmayacağım dur.
Kılıç var kanka.
Kılıç nerede kanka? Bir söyle yerini bana.
Ya oğlum az önce beni aldın fırlattın ya.
Nerede, nereden hatırlayayım kanka orayı? Dört tane yaratık kestim ondan sonra.
Sen B on iki misin amına koyayım?
Gel kanka.
Balık mısın amına koyayım? Unutuyorsun.
Problemlisin.
Umarım küçük bir yaratık vardır burada.
Şükrü Yaratık ne kanka, ne diyorsun?
Şükrü yaratık ne kanka harbiden.
<laughs> Şükrü Yaratık.
Yeni yaratık kilidi açıldı. Ha? Mal görmeden gitmiş kanka şunu.
Ne?
Mal. Banazo evladı.
İşte bu. Dur. Dur.
Ya ne koyayım seni nasıl?